Haberlerde dinliyoruz. Adam diyor ki ben 6 aydır bir kilo et alamıyorum.
Evet. Doğru diyor.
Bu şehirdekiler diyor.
Evet.
Bunu demeyek.
De ne diyeceksen de.
Buradan koyunu olanlar, koyunu olan şahıslar, sadece kendime demiyorum. Koyunu olan şahıslar itleri bile osanmış eti yemiyor. Ona göre pay biçiyor.
<laughs> Tamam, ben de onu demek istiyorum işte.
Koyunu olanlar, kendime bak. Kendim yanlış anlaşılmasın.
Tamam. Koyunu olanlar aynen köpekleri bile doymuş ete.
Evet. Adam ciğer miyer yemiyor, ite at.
Dostlar herkese selam. Akşam oldu.
Aleykümselam.
Halen çekimlerimiz devam ediyor. Tam yoldan geçerken buradaki arkadaşlarımız dedi ki ya burada bir AZİZ amca var dedi.
Teşekkür ederim hepsine de.
Sen gelip de dedi AZİZ amcayı Kangal'a gelip de çekmeden gidersen olmaz dedi. Onun için Aziz amcanın yanına geldik.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hoş geldi, sefa geldi.
Aziz amcamız Kangal'ın duayenlerinden diyebiliriz değil mi? AZİZ amca.
Vallahi bildiğini oku. <laughs> Şimdi ben kendi kendimi methedersem bir şeye yaramaz.
<laughs> Değil, ben duyduklarımı söylüyorum.
Dışarıdaki söyle.
Dışarıdan duyduk.
Ha, dışarıdaki söyle.
AZİZ amca soyadın neydi?
Yüksek.
Yüksek. AZİZ Yüksek. Bir de ne köyü burası?
Mısırören.
Mısırören köyündeyiz. AZİZ meşhur Kangal'ın duayenlerinden AZİZ Yüksek'le beraberiz. Şimdi o bize diyecek, o bize anlatacak, geçmişi anlatacak, geleceği anlatacak. Biz AZİZ abimizden dinleyeceğiz. Kangal'ı dinleyeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Kangal'ı iyicene öğrenene kadar, bu ülkede Kangal'ın ne kadar önemli olduğunu öğrenene kadar hep beraber öğreneceğiz. Ben şahsım olarak öğreniyorum. Bakın ben bunu hep Merino Landschaft'ta görürdüm. Merino Landschaft bir Alman ırkıdır biliyorsunuz. Ama Kangal'da,
Akkaraman, Kangal, Akkaraman.
Akkaraman Kangal'da müthiş cana yakın bir hayvan.
Evet.
İnsana geliyor, hemen yanımıza geldiler. Sizin de Kangal sürünüz var.
Evet.
Kangal Akkaraman deniyor zaten.
Evet, evet. Evet.
Çünkü nedir? Kangal'ın geçmişi Akkaraman'dan üretilmiş genetik olarak değil mi?
Yönetim. Evet.
Özellikleri üretilmiş. Ne kadardır yapıyorsun AZİZ abi sen?
62'den beri ilkokulda diplomamı aldım. Zaten koyun vardı. Halen var.
Halen var.
Evet. Ha. Bir kışta kaldı, biraz sarstı. Ondan sonra gene peyda ettik. Yani bu kapıda hiç koyun eksilmedi.
Eksilmedi.
Hayır.
Peki babalarda da var mıydı? Atalarda da var mıydı?
İşte babamızdan Çoban Rıza vardı rahmetli Keleş'in babası. Kışa kırdırdı koyunu. Onun üstüne biraz sarstık.
Sonra devam ettiniz hep.
Sonra gene ya dedeyi bilmiyorum onu ama babam dedemiz zenginmiş, çok zenginmiş.
Dede de yapıyor muydu? Dede de. Dedeye yetişmedi. Baba yapıyordu. Öyle mi?
Babam biraz düşürdü, evet.
Baba düşürdü, sen gene toparladın. Şimdi iyisiniz Allah'a şükür.
İyi kötü teşekkür ederim, iyi.
Kaç hayvan var? Toplam şimdi arkamızda. Bu sürünün tamam mı bu?
Var, 3 yerde koyun var.
Öyle mi?
Evet.
Toplam kaç hayvan var?
480 mi? Ne koyun?
480. Yani 500'e yakın hayvan var peki.
Evet. 500'e koç moç 500 olur.
Şimdi Kangal, ben niye kışın geldim? Hep soruyorlar ya kışın ortasında niye gittin Kangal'ı görmeye? Şimdi ben dışarıdan duyuyorum hep. Diyorlar ki Kangal karda bile otlayabilir.
Evet.
Sağlam hayvandır. Üşümez. Gerçi şimdi kapalı alandayız. Hayvan özellikle bu kapalı alanları kullanmanızın sebebi belki dışarıdaki kurt ve çakaldan kurtarmak için hayvanı, bilmiyorum.
Ben zannetmem evvel Allah'ın izniyle. Sada benim değil yani. Bütün çevremizin koyuncuların kangal köpeği var. Kurt nereye gelir? Ama gizlikten bir tane almış bu başka.
Ona da izin var mı yani?
Yok.
<laughs> Ona da yok izin.
Burada izin yok efendim.
Ona izin yok.
Yok.
Ama genelde kapamanın temel sebebi aşırı soğuk.
Aşırı soğuk. Evet. Bak işte görüyor.
Aşırı soğuk. Eksi, şu anda eksideyiz. Eksi 10 derece falan herhalde dışarıda.
Ne onda onun üstünden? 20'dir.
Onun üstünde mi şu an? Eksi 20 mi şu anda?
Evet, evet, evet. Evet, evet. Üstünü.
Evet dostlar, eksi 20 derecedeyiz. Ama sağ olsun Aziz abim eldiven meldiven giymiyor. Biz tabii çıt kırıldım. Eldivenlerimizi giydik. <laughs> Sağlam aldık kendimizi.
Tabii sağlam almak daha iyidir.
Daha iyi değil mi?
Evet.
Ellerimiz çatlamasın diye. Ama şimdi biz de
Evet. Efendi bak, hiç çatlama var mı efendi? Bak.
vallahi yok.
Köylüyük, akşama kadar çalışıyoruz.
Maşallah.
Heh, teşekkür ederim.
Bu el öpülür.
Estağfurullah, yok.
Bu el öpülür. Sen benim büyüğümsün.
Büyük Allah.
Büyük Allah, doğru. Doğru ama sen benim büyüğümsün. Yaş olarak benden büyüksün. Görüyorsun Aziz, görüyorsunuz dostlar. Aziz abimizle sohbet çok güzel. Sohbeti geniş. Şimdi Aziz abi sen bana birazcık şu koyunlarını anlat. Koyunlarında ne gibi, niye senin koyunların güzel? Niye senin koçlarının iyi olduğunu söylüyorlar?
Efendi kardeş, şimdi ben illaki benim koyunum üstün, şudur. Bütün çevremizin hepsinin koyunu da iyi.
Ama seninki niye daha iyi?
Tercüme bakın. Benimkini ben şimdi benimki iyi diyemem.
Sen demiyorsun, onlar diyor.
Niye diyemiyorum? El diyecek he.
Ha, el diyor, el diyor, onlar diyor.
Ha tabii el diyecek.
İşte onlar dediği için
Yok benim koyunum birinci. Yok şöyledir böyledir. Kabul etmiyorum.
sen demiyorsun. Ha.
El diyecek. 4 kişi diyecek helal olsun. Koyunu iyiymiş, koçu iyiymiş.
İşte tamam sen demiyorsun ama el diyor ki dışarıdakiler bak kenara toplanmışlar. Diyorlar ki ya sen Aziz abinin koçları çok iyi, koyunu iyi. Niye iyi? Ben de sana soruyorum. Yani sen ne yapıyorsun da hani anlat bana.
Niye iyi? Niye iyi efendi kardeş?
Heh.
Şimdi uzun uzadıya gidersek
Uzun uzadıya git, sıkıntı yok.
bizim koyunumuz kışta kaldı. Baya bir perişanlık çekti.
Evet.
Ben Nusret Kiran'ı Hacı Agil'den emişçilik de yaptım. Beyeme koç getirirdim. Öyle bil ki her sene de koç alırdım. Bazı kendini bilmeyenler derdi ki yok bu adam parası çok aklı kısa. Her sene koç alıyor, her sene koç alıyor. Düz damak koç bile ben bu koyuna kattım. Allah adamların dinine devletine bereket versin.
Amin.
İyi koç getirdim.
Amin.
Allah Hacı Ağa'nın yerinde cennet olsun. Olur, sağdır. Hiç bir iki etmezlerdi. Ben bu koçu alacağım derdim.
Sana koçları verdiler. İstediğin.
Dişi düşük de olsa alırdım.
Almanın sebebi yani dişi düşük de olsa alırım dedin ya.
Ben almamın sebebi şimdi koç iyi olursa tabii iyi koç olursa dişi düşük olsun.
Onda koçta iyi koç, dişi de hiç önemli değil.
Önemli değil. Şişek koyuna koyurma şişek koç. Dişi düz, düz damak koç. Hiç dişi olmasın ağzında. Koç. Kötü gelirse de ki hayatta sen bir şey bilmiyor musun? Boşa gün geçirmiş. Ama şişeğin kuzusu ufak olur. Şişe katmasın. Gezinliğinde kat. Çıkarsa çıkar, çıkar. Hiç çıkmayan mal olmaz.
Yani yaşlı koçun yavrusu daha iyi olur.
İyi olur. Evet, evet.
Değil mi? Bu bir özellik mesela.
Evet. Özellik.
Ha, yaşlı koç.
Ben özellikle gider yaşlı koç alırdım.
Yani dişi düşmüş olsun ama çalışsın yeter ki.
Dişi düşü düz iyi olsun. O çalışır.
İyi olsun, sağlam olsun.
İyi bakarsan çalışır. İyi bakmazsan adam koyun var. Yüzünü dolar çıkarsan bir şey tabii ki bir sefer çıkar, ikinci kut sırt üstü düşer. Düz damak koç. 4 sene, 5 sene düz damak koç düşür. Koyuna kattım. Kusunu aldım.
Ve ondan sonra da piyasada senin kuzuların konuşulmaya başladı.
İşte ne bileyim onu methedemem. Onu diyemem.
Sen methetmiyorsun.
Onu diyemem şimdi.
Seni
Benim koyunum böyle, benim kuzum böyle dersen bir şey yaramaz.
methedenleri söylüyorum ben.
Sağ olsunlar.
Sen demiyorsun.
Teşekkür ederim onlara.
Ben duyuyorum, duyuyorum. Duyduğum için zaten baktığım zaman senin genelde sürün kendini gösteriyor yani.
Teşekkür ederim. Hepsine de.
Sürün kendini gösteriyor maşallah, subhanallah.
Bir zarar yok.
Allah nazarlardan saklasın.
3 yerde koyun. Koyun 3 yerde bakıyorlar uşaklar.
Üç değişik yerde senin oğlanların hepsi seninle beraber mi?
Sağ olsun. Biri Sivas'ta zaten Allah kendi adamın eksiğini vermesin. Ha, şimdi gıybeten konuşmuyorum, ayıp olur.
Evet.
Eski çoban yok. Şimdi evinden yetişirse o başka. Şimdi macirler geliyor. Macir ne koyun yayacak?
Aynen.
Heh, eski çobanlar nerede?
Yok, dediğin doğru.
Yok. Ya. Evde yetişecek. Gidip elin kahrını çekene kadar kendi boz koyunun kahrını çek.
Aynen, gidip asgari ücretle çalışacağına gel.
Heh. Ali benim bu davara giden Ali Öyle bir kaynakçı ki demirden adam yapar.
Ali gel bakayım buraya. Bir gel, bir suratını görelim Ali.
6 sene, 6 sene kaynakçı kendisi.
Uzakta durma. Bu senin büyük oğlan mı şimdi?
Yok, ortancı.
Küçük büyük orada.
Ortanca oğlana. Sen bu üstünde olduğuna göre çobana sen gidiyorsun.
Ha?
Evet evet. Ben sürüyü yayıyorum.
Gerçek çobana,
Evet.
İşte bunu evvelallah bunun sayesinde.
değil mi? Senden sorumlu. Bunu gönderiyorsun.
Evet, sağ olsun adam. Yüzünü dolamıyor ki. Elde 2000 lira, 10 bin lira alakada kendi 1000 lirası. Onların iki kardeşi sayesinde ben koç satıyorum, koyun satıyorum.
Ama esas meslek esas kaynakçılık.
Evet.
Kaynakçı, montaj ustasıyım da.
Kaynak işini
Bıraktım geldim, şimdi kendi koyunumuzu yayıyorum işte.
memnunsun.
Tabii memnunum.
İyi ki geldim diyor musun yani?
Yani iyi ki geldik, tabii ki iyi ki geldik.
Dur.
Çalıştığın maaşı bir yılda kazanamadığını bir ayda bundan alıyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Nasıl alıyorsun peki? <laughs> Onu da anlat.
30-40 milyara koç satıyorsun.
30-40 bin liraya koç satıyorsunuz.
Evet, orada 6 ay çalışsan 30 milyar alamıyorsun.
Burada 30-40 bin liraya koç, çok koç satıyor musunuz peki?
He. Ya koç da çok satıyor. Daha çok erkek damızlık kuzu. Yani 5 aylık, 4 aylık.
Kuzu, dişi kuzu da satıyorsunuz.
Erkek kuzu.
Dişi kuzu satmıyor musunuz?
Dişi damızlık bırakıyoruz, satmıyoruz.
Hepsini damızlık mı bırakıyorsunuz?
Genelde damızlık bırakıyor. Hani koyun daha yaşlanmasın, sürekli gencelsin diye.
Bir de ekip çoğalınca herhalde şey yapıyorsunuz.
Dişiyi sürekli içine katıyoruz.
Sürüyü büyütüyor musunuz?
Sürüyü hem büyütüyoruz hem de gençleştiriyoruz.
Evet.
Yani dişiyi hiç satmıyoruz ki koyun sürekli yaşlanmasın.
Sadece erkek satarak ayakta kalıyorsunuz.
Sadece erkek.
Yani para kazanıyorsunuz yani.
Evet evet.
Allah bin bereket versin.
Tabii, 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 tabii.
Yani aşağı yukarı sizin 480 tane anacınız var.
Evet.
Aziz abi söyledi.
Evet.
500 tane olsa yani yüzde ikizlik oranınız nedir?
İkizlik oranı da yani %60'ı ikiz oluyor. Bu pancar falan şu anda sulu tarım oluyor.
O kadar yüksek mi sizin?
Evet evet, %50 evet.
Siz ıslah projesinde misiniz? Islah projesinde misiniz?
Evet evet. Konya Selçuk Üniversitesi.
%60'a kadar yaklaşıyor ikizlik oranınız.
%50 %60'ında oluyor.
Peki bunun yarısı mesela diyelim ki %50 ikizlikle beraber demek ki 500 olsa yaklaşık 700 tane kuzu alıyorsunuz değil mi?
İkiz. Kuzu oluyor. Evet evet. Yani 500 eğer eke koyun kuzluyorsa 700-750 kuzu rahat alıyor. Biz 300 koyun sürekli doğum yaptırıyoruz.
700 anladım.
200'de 180'de diş toklu oluyor.
Anladım.
Yani gençleştiriyor sürekli.
Şimdi 700 koyunun 350 tanesi hani ortalama diyelim normalde erkek doğuyor. Bu 350 erkeğin kaçını damızlık satıyorsunuz? Yani
Senede
Yani 70-80 tane damızlık erkek kuzu götürüyorlar koç olmak için.
koç olmak.
koçluk olarak.
Koç adayı, evet.
Ve bunun ortalama fiyatı ne sizde?
Mesela bu yıl 5 milyardı.
Ortalaması 5 bin lira.
Ortalaması 4-5 arasıydı. Evet.
5 arasıydı. En yüksek sattığınız 20-30 bin lira.
O büyük koçlar, yaş olarak büyük olan.
O eke koçlar.
Benim 5 milyar dediğim kuzu.
Ha.
4 aylık, 5 aylık Mart'ta doğum yapmış. Ağustos ayında satılan kuzu.
Ha, kuzuları 5 bin liradan satıyorsun.
5 aylık. Evet evet.
Yani kaç tane sattın mesela 5 bin liradan?
40 40-50 tane kadar sattı. Ondan sonra geri kalan erkeğe de başka bir veteriner var, o Süleyman Bey Gürün'de.
Damızlık sattın onları da.
O da damızlık, o da çoğunu götürüp orada satıyor.
O da kendini aldı, kendi damızlık satıyor.
O da orada satıyor, kalanı da bakıyor, kestiriyor, öyle şey yapıyor.
Değil mi? Peki ergen koç olarak kaç tane ergen koç şey yapıyorsunuz?
İşte 5 tane, 6 tane,
Dur tut bir dakika. Dur bakayım. Ha, tamam. 5 tane 6 tane.
işte koç ayında yani 5 tane katıyoruz veyahut da 4 tane.
Peki yani Allah bin bereket versin o zaman. Aldığınız koçlarla zaten dişi satmamıza lüzum kalmıyor diyorsunuz, değil mi?
Yani zaten onlardan kazanıyor. Koçtan kazanıyor, koçluktan.
Peki AZİZ abi patron.
Evet.
Yani büyük Allah'tan Allah büyük tabii
<laughs>
Büyük Allah.
abi. O büyük Allah, ona hiç şey haşa ona söyleyecek bir şey yok. Şimdi sen bu evin büyüğüsün. Değil mi?
Evet.
Büyüğüsün.
Evet.
Peki çocuklar daha önce dışarıda çalışıyorlardı. Geldiler seninle beraber çalışıyorlar.
Sadece Ali 6 sene işte kaynakçıydı.
Kaynakçıydı ama geldi.
Sivas'taydı. Geldi, Allah razı olsun.
Sonunda geldi. Kaç çocuk var şimdi senin?
3 oğlan var.
Üç oğlan. Üçü de seninle beraber çalışıyor.
Biri Sivas'ta da ikisi benimle beraber.
İkisi seninle ama ikisi de beraber çalışıyorsunuz.
Evet efendim.
Peki kar paylaşımını nasıl yapıyorsun? Yani
Hayır, kar mar yok. Bizden öyle şey yok. Ali gidecek. 5 lira 10 lira harçlığını verir, cebine koyup gider. 2 gün, 10 gün, bir hafta dolanır gelir. Harca harcadır. Yok bu 10 sana, 20 ona, 30 ona yok.
öyle bir şey yok.
He, sadece ben.
Ne ihtiyaç varsa
Ha?
Evet.
peki evli misin?
Ayrıldım, yok.
Niye ayrıldın? Çoban olduğun için mi? Heh.
Hayır abi, yok, onun alakası yok.
He, onları anlaşamadın.
Öyle ayrıldık işte. Evet.
Tamam. Yani ben niye sordum? Genelde çobana kız vermiyorlar ya hani. Acaba sen çobanlığa döndün diye mi?
Ama şu andaki çobanlar dışarıda çalışandan daha çok maaş alıyor.
Biliyorum.
4,5-5 milyar.
Tabii.
Dışarıdaki adam o kadar para alamıyor.
6 bin lira alan çobanlar var.
Yani evet.
Değil mi?
8 milyar alan var tanıdığım arkadaş.
8 bin lira alan var.
Evet evet. Yeme içme oradan, sigarası oradan.
Şimdi sen aynen. Şimdi dolayısıyla artık çobanların geliri iyi oldu. Artık çobanlar da eskisi gibi değil. Belli bir kültüre sahipler. Sosyal medyayı takip ediyorlar. Ellerinde cep telefonları var.
Oo.
O var, bu var, değil mi?
Tabii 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 tabii.
Şimdi dolayısıyla artık yaşam standartları da yükseldi. Bugün köyde sizin evinizde belki her gün et pişiyor, değil mi dayı?
Yok öyle. Herkesin evinde bir şey. Şimdi öyle.
Nerede? Şehirde kaç kişinin evinde pişiyor?
Yeme lafı olmaz. Heh.
Yani köyde genelde zaten
Şehirde pişmez.
Kurban olur. Sen şehirdesin. Sen şehirde mi duruyorsun? Yani bir şehirde evlerimiz var.
Evet.
Haberlerde dinliyoruz. Adam diyor ki ben 6 aydır bir kilo et alamıyorum.
Evet. Doğru diyor.
Bu şehirdekiler diyor.
Evet.
Bunu demeyek.
De ne diyeceksen de.
Buradan koyunu olanlar, koyunu olan şahıslar, sadece kendime demiyorum. Koyunu olan şahıslar itleri bile osanmış eti yemiyor. Ona göre pay biç.
<laughs> Tamam, ben de onu demek istiyorum
Evet evet.
Koyunu olanlar, kendime bak.
işte.
Kendim yanlış anlaşılmasın.
Tamam. Koyunu olanlar aynen aynen köpekleri bile doymuş ete.
Evet, adam ciğer miyer yemiyor, ite atıyor. Topluyor şeye koyuyor.
Aynen. Aynen.
Kellesini, paçasını, neyini veriyor ite.
Yani dolayısıyla işte onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi yaşam standartı olarak artık köylerdeki bu tip bakımlarla, bu tip iyi bakanlar artık yaşam standartlarını bir noktaya getirebiliyorlar.
Benim bu sözümü dinleyen olur mu şimdi?
Tabii dinliyor.
Şehirlere diyorum bilakis.
Tabii şey dur gelsin de kameraman arkadaşımız da gelsin senin yüzünden çeksin bunu söyle.
Heh. Ben şu şehirlere bir şey söyleyeyim.
Oraya bak, kameraya bakarak söyle şehirlere.
Şehirler size söylüyorum arkadaşlar. Mülkiyeti satan zaten gücü yetmiyor, gelemez. Yalnız mülkiyeti olanlar köye gelsin. Orada perişanlık çekmesin şehirde.
Aynen, aynen katılıyorum.
Heh. Bak haberlerde dinliyoruz, çok perişanlarmış.
Ne yapıyorsunuz oralarda? Kalkın gelin değil mi?
Gelsin, çalışsınlar. İş yok. Nasıl iş? Bir çoban çıkmış 4500 liraya.
Aynen.
Aydan al. Ayakkabısı veriliyor, yemeği veriliyor, elbisesi veriliyor, iki elbisesi.
Her şeyleri veriliyor.
Çoban bulamıyoruz efendi kardeş.
Aynen.
Orada da diyor ki iş yok. Niye yok? Nankörlük etme, iş çok. Yalnız çalış.
Yeter ki gel.
Çalış.
Aynen.
Kardeşim.
Aynen.
Tembellere demiyorum. Tembeller zaten köyde de olsa tembel, şehirde de olsa tembel.
<laughs> Bak çok doğru söyledin Aziz abi, çok doğru.
He. Kardeş.
Tembellere laf yok.
Adam okumuş, koyunun peşinde akşama kadar.
Tembeller. Aynen.
Benim uşaklarım, o İmam Hatip mezunu. Özkan Yüksek.
Bravo.
Koyunun peşinde akşama kadar.
Aynen.
Hey zavallılar, iş yokmuş. Nasıl iş yok? Doludur. Gel 4500'e git. Koyunu altı elbiseni giy. Ayakkabını giy, yemeğini ye güzel. Yani hangi ağa olursa. Ben şahs kendime bak, kendimi şey etmiyorum.
Aynen. Herkes için söylüyorsun.
Hasan'a da, öteki hepsine, Halil'e de.
Ama özellikle şehirlere söylüyorsun değil mi burada?
Şehirler zaten şehirler. Perişanım. 6 ayda bir et, bir kilo et alıyoruz. Yahu yapmayın.
Etmeyin.
Etmeyin tabii kardeş.
Aynen.
Bak, bura 60 haneydi. 12 sürü, 15 sürü çıkardı bu köyde. Şimdi yazın geliyorlar yazlıkçılar.
Heh.
Kışın 10 ev, 15 ev kalıyoruz. Niye 60 ev olsun? Gene 15 sürü olsun köyde. Olsun. Varlıkta zarar gelmez. Yokluktan gelir.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Geliyor bazı canı sola şöyle işte.
Yüzde.
Bilmiyorum, bir şey diyemiyorum. Sonra efendim gençler de sorsun.
Ha?
Gençler de sorsun.
Gençlere ne sorayım?
İş var.
Valla
Çalışırsan var.
o kadar güzel konuşuyorsun ki benim söylememe bir şey kalmadı.
Var kardeşim, iş niye yok ya? Aha desinler ki Aziz amca sen ilave konuşuyorsun ya.
Şimdi sen çok güzel söylüyorsun. Koyunun da güzel. Zaten koyunun damızlık sattığın için piyasada tanınan insanlarsınız. Yani Kangal piyasasında biliniyorsunuz. Dolayısıyla ben de o bilenler vasıtasıyla sizlere geldim. Ben bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Ben daha öğreniyorum.
Allah razı olsun. Hepsinde de Allah razı olsun.
Ben daha Kangal'ı öğreniyorum. Şimdi geliyorum, inceliyorum, bakıyorum kimde ne kangal var, kimde ne kangal var. Artık birazcık öğrenmeye başladım. İmtihan edebilirsin beni yani. İstiyorsan imtihan edebilirsin.
Kardeş sen şimdi köy köy geziyorsun.
Evet.
Köy köy geziyorsun. Sen kendinden saklayacaksın. Nasıl saklayacaksın? Allah için. Şu koyun iyi. Şu... Yalnız dört tane şey geldi. Ya falanın koyunu kötü. Filanınki kötü.
Bu kötü. Öyle bir şey değil.
Ona yaldanmayacaksın.
Yok, yok, yok. O olmaz.
O sözümü yaz şeye. Kendin gözünle görmedikten sonra karalama.
Evet, buradan değerli dostlarımıza bir bilgi daha vermek istiyorum. Şu ana kadar bugün belki bayağı bir yer çiftliğe gittik. Her gittiğimiz yerde bize misafir ettiler. Sivaslılar çok ilginç. Çok misafirperverler. Gerçek Anadolu ruhu tanıyorlar. Yani gerçek Anadolu ruhunu taşıyorlar.
Taşıyorlar.
İnanın bana, daha bu çiftliğe geldim. Daha iner inmez içeri yemeğe davet ettiler. Çaya davet ettiler. Biz artık iyicene full vaziyetteyiz. Zaten 3-5 kilo almış olarak gidiyorum ben.
Çok güzel.
<laughs> 3-5 kilo aldım.
Afiyet şeker olsun. Sağ olsunlar hepsi de.
Her gittiğim yerde çayı bir kenara bırakalım. Kangal eti yemeden çıktığım bir yer yok.
Çıkmayacaksın zaten.
Bazılarını da zaman zaman çekimlerime de alıyorum. Sizler göresiniz diye. Yani gerçekten ben buradan Sivas halkına minnettarlığımı bildirmek istiyorum. Sivas halkının çok büyük özelliği.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
İyi ki varlar ve iyi ki böyle, estağfurullah, estağfurullah, iyi ki böyle bu tip bir ırkı yetiştirmişler.
Var olun. O sizin büyük asaletinizdir.
Ve düşünün ki Sivas'ın sadece kangal koyunu yok. Kangal koyunundan daha meşhur nesi var? Kangal köpeği var.
Var.
Kangal köpekleri var. Burada bu kangal köpekleri her sürüde çok güzel kangal köpekleri görüyoruz. Vallahi akşam akşam sizi böyle rahatsız ettik.
Yok estağfurullah. O ne demek?
Evet,
O ne demek? Memnun oldum.
ama çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim hepinize de.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ben size teşekkür ediyorum. Müsaadenle programı burada kapatıyorum.
O ötekilere de bak.
Seninle sohbet bitmez.
Ötekilere bak. Şimdi acaba olur ya insanlar, acaba koyunu seçtiler mi?
Yok, hepsi de duruyor.
Yok yok, ben biliyorum. Ben sana inanıyorum.
Gel hepsine bakacaksın.
Ben sana <laughs> inanıyorum.
Bakmadan seni gönderemem.
Peki. <laughs> Tamam,
Madem geldin,
Şurayı kapatsın ondan sonra
o zaman gidelim. Yok
he orayı kapatırım.
videoya bak.
kapatmayalım, devam edelim. O zaman gidelim.
Devam edecek. Gel kurban, haydi.
Hadi çıkalım. Karanlık dışarısı ama oraları keseriz.
Kardeş burayı şeydi. Dur ışığı söndürmeyin. Aç kapıyı kurban.
Evet.
Gel Özkan'ım gel.
Şimdi öbür tarafa gidelim diyorsun Aziz abi.
He, onlara da bak. Yok, bakmadan olmaz.
Evet.
Şimdi
Dostlar, soğuğu hissedin diye özellikle geldim. Buraları çok uzatmayacağım. Eksi şu anda 20 derece falan.
20. Evet, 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 evet.
Evet, şöyle gidelim, devam edelim bakalım. Aziz abi bizi bırakmadı. Onları da illa görelim dedi. Şeyler de burada, köpekler de.
He.
Görebiliyor muyuz köpeği?
Gel.
İçinde herhalde. Ha. Gel bir fener tutsana şuna. Fener tut bakayım. Ha. Maşallah maşallah. Tamam tamam. Sakin ol. Evet, şöyle gidelim. Sürüyü neden böyle böldünüz? Binalar ufak olduğu için mi bölüyorsunuz?
Şimdi bölme şöyle.
Aziz abi.
Koyun hep bir arada oldu mu sığmıyor.
Heh.
Ağırlarımız var rahat.
Sığmadığı için ayrı avlulara böldünüz yani.
Ali burada mı koçlara mı gideceksin? Ha gel koçlara bakalım.
Ha, koçlara gidelim, evet.
Gel. Bir ağal orada, biri burada.
Evet. Geldik. Şimdi benim içeri girer girmez gözlerim buğulanır.
Yok, yok, korkma. Gel, gel, gel efendi, gel.
Evet. Evet.
Buyur.
Bismillahirrahmanirrahim tekrar.
Gel.
Şöyle girelim.
Gelin kardeş. Hoş geldin, sefa geldin. Kardeş kapıyı bırakıyorum, tutun.
Maşallah.
Size değmesin kapı. Hoş geldin var.
Kuzulamalar da var.
He bunlar kaçma mı olmuş yazın?
Kaçma mı?
He.
Kaç günlük bunlar? Bir aylık falan herhalde.
Oldu evet, evet efendim. Evet.
Bir ay oldu.
Evet efendim.
Bir aylık. Şimdi bu tarafta koçlarımız var.
Bu tarafta koçlarımız var. Buyur.
O koçlara gelelim. Evet. Maşallah.
Kafan değmesin.
Evet. Ne haber? Ne haber? Gel. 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 Gel.
Kuk kuk kuk.
Evet. Şimdi bize koçları anlatın. Bu maşallah.
Hep de aynı bakacaksın. Bakacaksın efendim.
Evet.
Kuk kuk kuk.
Şimdi toklular var ve şeyler var. Mesela bu tarafta görüyorum bak.
Şişekle. He.
Şimdi ben sana Aziz abi söyleyeyim. Sen bana söyle.
Getir kız, getir.
Kangal'daki, evet.
Kulu.
Heh, tut bakayım.
Hı, hı.
Sen arkasına geç.
Bu da 2 yaşında.
Ali.
2 yaşında.
Evet, gezin.
2 yaşında. İsmi var mı bunun?
Bunun ismi Miroğlu.
Koçlar sür.
Miroğlu.
Evet.
<laughs>
Miroğlu bu maşallah en az 130-140 kilo var. Belki daha fazla.
Sürü gelsin. Sürü gelsin bu tarafa. Gelsin, gelsin, gelsin.
Go.
Evet, maşallah maşallah. Şimdi onlar şişek.
Bunlar şişek. Onlar da kuzu.
Bunlar da 1 yaşında.
He.
Onlar 1 yaşında. Bu 2 yaşında.
O 3.
Bu 3 yaşında.
O da 1 büyük.
He.
Onlar kuzu. Bu senenin kuzuları koç. Bu da
Kuzu. Yakala kuzuyu. Kuzuya da bakalım.
kuzu yakaladı.
Hop. Güçlü bir hayvan aynı zamanda.
Abo aman aman aman.
Yani aman bir taraflarını incitmesinler. Bu şimdi kaç? 1 yaşında mı bu kuzu?
Daha bu seneki kuzu işte.
Mart'ta 1 yaşında olacak.
Bu seneki kuzu. Yani Mart'ta 1 yaşında olacak. Yani hop yapağından çekme ama. Hı. Şimdi Mart'ta bu kuzu 1 yaşında olacak.
Evet.
Tam 12 aylık olacak.
Bu şimdi şimdi Aziz abi ben sana
Halil böyle şey et de ürkmesin içeri gir böyle yavaş işte gel.
şu anda bir şey de anlatayım. Şimdi artık Kangal'ı öğrenmeye başladık yavaş yavaş.
Bu yana Halil. Halil bu tarafa gel. Ha.
Kangal'ı öğrenmeye başladık. Kangal'daki somak yapısı, bu köprüyü görüyoruz. Bandırma alçak olacak. Çok böyle yukarı doğru çıkmamış olacak.
Kulakları büyük olacak.
Kulaklar uzun olacak.
Ha, yaprak olacak.
Ve aynı zamanda kafayla çene arasındaki miktar uzun olacak. Yani çene ve şey arası uzun olacak. Boyun mümkün olduğu kadar uzun olacak. Artık standartı oturtmaya başladık. Biz de öğrenmeye başladık. Yanlış bir şey söylüyorsam siz düzeltin. Ve arka tarafına geldiğim zaman bacaklar zaten kalın. Kuyruğa geldiğimiz zaman kuyruğun dizin üstünde olduğunu görüyoruz.
Evet.
Diz seviyesinde ve buranın yapışık olması lazım. Yani S olması lazım. S şeklinde olması lazım. Bunlar en belirgin özellikler. Diğer özellik zaten birçok hayvanda istediğimiz bir şeydir o. Yani birçok ırkta sırtın dümdüz olması lazım. Tabii şimdi isim neydi?
Ali.
Halil.
Ali. Ali kardeşimiz tutarken hayvanı, hayvan kendini kastığı için sırtını düz göremiyoruz. Ama bu hayvanın sırtı dümdüz. Evet, bırakalım.
Go.
Tabii hayvan şey oldu birazcık. Şimdi bana bir tane koç getirin. Büyük koç getirin.
Aha.
Tut bakalım onu sen.
Onu da tut.
Ali.
Halil ötekini de tut.
Ali tut. Getir bakalım.
Ha, şunu da tut. Ha, Halil tut.
Evet Ali arkasına geçerek.
Tut tut Halil bırakma.
Bakın ben bir şey söyleyeceğim. Bunlar zaten iri hayvanlar. Şimdi getir onu da.
Halil buraya. Ha.
Şimdi bunu da getir.
Hı.
3 taneyi görelim böyle yan yana. Bunların hepsi koçlar. Bu arada senin ismini de öğrenin.
Benim ismim Özkan.
Özkan. Özkan en büyük olan sen misin?
Evet.
Sen ortanca, ufak da Sivas'ta.
Sivas.
Şimdi Özkan ve Ali değil mi?
Evet.
Sağ olsun İlker'le biz çekimler yaptık biliyorsunuz. İlker de bize destek oluyor burada. Çünkü çok birbirleriyle devamlı temas halindeler ve zannedersem zaman zaman koç değişimi de yapıyorsunuz değil mi? Birbirinize destek oluyorsunuz. Değil mi Aziz abi?
Buyur.
Henüz yapmadık da İlker'le yalnız yaparız, sıkıntı yok.
Şey yapıyor.
Yetiştiriciler arasında yapıyoruz.
İletişim içindesiniz. Yetiştiren arasında koç takasları yapıyorsunuz.
Önceden yapmadık ama. Aynen. Evet.
Şimdi burada gördüğümüz koçların isimleri nedir mesela? Bunun ismi ne?
O Façalı, Ünlüoğlu, bu Hızır.
Façalı Hızır.
Evet.
Şimdi en hızlı koçunuz hangisi? Bunların içinde yani yavru hızlı derken sürüde en fazla yavru veren belli mi?
Hızlı derken yani hepsi de sürüyor. Yani işte yaş ortalamasına göre tabii. Mesela şu 3-4 yaşında çoğu onunki şu anda.
Dur. He, arkada bir tane var o.
He, ondan sonra bunun, şunun, diğerinin, bu 2 gezin 3 oldu işte.
He. Bu 3 yaş mı bu? 3 mü 4 mü? 2 mi? Maşallah ya ben.
Yani 2'ye çıktı bu.
Yani 2'ye çıktı şu anda.
Gezin.
Gezin.
Evet.
Adamı devirir ya.
Evet.
İçinde de zaten.
O da gezin.
Şimdi bunları siz satmıyorsunuz değil mi?
Yok, damızlık.
Bunlar satılık değil.
Yok.
AZİZ abi. He?
Yani satma içinde satılan da oluyor da şu anda bunlar hepsi de damızlık.
Yok şimdi bu satlık değil.
Bunlarda satlık yok.
Bunlar satıyor musun bunları? Yok.
Yok, şu anda damızlık.
Yani şu anda satlık değil.
Şu anda damızlık hocam.
Bunların eşini birkaç tanesini sattık.
He, satıyorsunuz.
Evet.
Bunları da müşteri gelirse bir zaman kullandıktan sonra satıyor musunuz?
Yok.
Yani kullandıktan sonra olabilir.
Kullandık da sonra.
Hani 3 yıl, 4 yıl kendi kuzular olduktan sonra ihtiyacı olan arkadaşlara veriyor.
He. Kullandıktan sonra. Evet. AZİZ abi seni de alalım şöyle arka tarafa hep beraber böyle seyircilerimize buradan şöyle bir selam verelim.
Çekemedim. Oldu efendim. Oldu. Hah. Getir. Tamam.
Dostlar yine müthiş bir çekim oldu.
Ali tut.
Maşallah, subhanallah, Allah nazarlardan saklasın. Damızlıkları görüyorsunuz. Zaten görünen köy kılavuzu istemez.
İstemez.
Ben AZİZ abiye, gençlere, delikanlılara teşekkür ediyorum hepsine.
Hah. Biz de sana teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizi akşam akşam kabul ettiler.
O ne demek ya?
Buradan hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Sağ ol, var ol.
Sen de sağ ol.
Sizin gibi adamlar her zaman gelsin.
Teşekkürler.
Sanki tadarak
Sağ ol.
Kapım açık.